Şaşkın şaşkın oturuyorsun.
Aa, Meyra. <laughs> Çok üzgünüm Meyra. Aa, kuzucuk yok Meyra. Her yere baktım ama kuzucuğu göremedim. Bulamıyorum Meyra. <laughs>
Ağacın arkasına bakalım.
Hangi ağacın Meyra? Şuradaki büyük ağacın mı yoksa?
Evet.
Ay, ay hadi beraber bakalım Meyra.
Bakalım.
Hadi Meyra bakalım. Aha, kuzucuğum yok. Ah, burada da yok Meyra. <laughs> Ah, çok üzgünüm Meyra. Ah, ah, Meyra sana ne oldu öyle burnuna Meyra? Ah, kuzucuğun telaşesinden sana sormayı unuttum. Burnuna ne oldu Meyra?
Güneşten dolayı kafama güneş geçti, kanadı.
Aa, çok geçmiş olsun Meyra. Çok üzüldüm.
Bir de koluma iğne yaptılar.
Aa, bakayım Meyra. Bir bakayım Meyra. Aa, buraya mı yaptılar Meyra?
Evet bak.
Aa, acıyor mu? Şöyle yapınca acıyor mu Meyra?
Hayır.
Aa, geçmiş olsun Meyra. Bundan sonra güneşte fazla kalmayalım, olur mu?
Hı hı.
Ah, kuzucuğu unuttuk Meyra. Kuzucuğu. Aa, kuzucuğu bulamıyoruz Meyra. <laughs> Ah.
Ben nereye biraz sana hava yapayım.
Aa, evet çok terledim. Kuzucuğu ararken koşturdum Meyra. Çok terledim. Aa, başım da ağrımaya başladı Meyra. Kuzucuğu da bulamadık. Acaba başına bir iş mi geldi sence dersin?
Evet.
Ay, yoksa onu kurtlar mı yedi Meyra?
Bakalım.
Ay, ah Meyra. Ay, ay bu çok iyi geldi Meyra bana. Ay, çok rahatladım Meyra. Hadi kuzucuğu aramaya devam edelim Meyra. Ah, Meyra.
Şu ağacın arkasına biraz bakalım.
Hangi ağacın Meyra?
Şunları.
Hadi bakalım. Ay, şu çiçeklerin arkasına da bakalım Meyra. Meyra oralarda da mı yok? Aa, evet yok Meyra. Evin bahçesine bir bakalım Meyra.
Gel.
Evin bahçesi.
Beraber bakalım.
Ay Meyra.
Bak bakalım.
Bulamıyorum Meyra. Kuzucuğu bulamıyorum.
Bir de şu
Miau. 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 Ah Meyra. Yoksa, yoksa kuzucuk kedicikten korktu da kaçtı mı dersin? Ha?
Evet.
Aa, olabilir Meyra. Olabilir.
Aa, bak ne ya.
Aa, aa, kuzucuk Uğur böceğinin arkasına saklanmış Meyra.
Uğur böceği, Uğur Bey.
Aa.
Hadi çıkaralım buradan o kuzuyu.
Me, me.
Miau, miau. Aa Meyra, gördün mü? Kuzucuk kedicikten kaçmış. İnanmıyorum arkadaşlar. Kuzucuk kedicikten kaçmış. Ah kuzucuk. Ne kadar endişelendim bilemezsin kuzucuk. Ne kadar endişelendim. Meyra ile seni nasıl aradık kuzucuk. Ay kuzucuk.
Korkmana gerek yok kuzucuk kediden.
Aa, evet kuzucuk, korkmana gerek yok. O bizim kedimiz Papi. Sen ondan korktun mu kuzucuk? O sana zarar vermez.
Nereye? Onu, o kedinin adı bence Papatya olsun.
Tamam. Ben ona Papi diyordum ama. Peki bundan sonra papatya derim Meyra.
Hmm.
Tamam. Aa, kuzucukla kediciyi tanıştıralım mı Meyra? En azından artık korkmazlar.
Tamam. Merhaba.
Miau, miau.
Merhaba kuzucuk.
Me, me, me.
Ne yapıyorsun? Benim adım Papatya.
Aa, me, me. Benim adım da Ponçik. Ponçik kuzucuk. Aa, ben senden çok korkmuştum kedicik. Seni kurt sandım. Aa, Aa, gördün mü Meyra? Oynamaya başladılar. <laughs>
Seni gıdıklayacağım.
Me. Miau. Miau. Aa.
Gıdı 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 gıdı.
Aa, me. Me, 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 me. Meyra gördün mü? Seninle de oynamaya başladılar anneciğim. Değil mi? Ha? Kedicik geliyor Meyra. Papatya geliyor. Miau, miau, miau.
Gel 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 gel. Şöyle alayım.
Aa, aa, beni unuttunuz. Beni unuttunuz. <laughs> Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ben de size.
Muah, muah.